Şimdi travma biriminden gelecekler, bir baksınlar bir.
E sen bak. Vallahi.
Ben senin özel doktorun muyum?
Vallahi ne güzel olur. Her seferinde iyi ediyorsun zaten. Yani doktor olarak da. Doktor olarak da.
Şöyle geç bakayım. Hasta olarak. Kadın muayene bölümümüze.
Kapıyı kilitledi var bilmiyorum. Soyunayım.
Profesyonel bir ciddiyetle soyun diyorum.
İçimi rahatlattınız doktor hanım. Sağ olun, var olun. O Mine'yi de gönder o konaktan, tamam mı? Çıkacak o kadın orada.
Daha iyi misin?
Sen bakınca iyi oluyor. Küfür edeceğim, edemiyorum anasını satayım. Buyurun efendim, Aliye Hanım kahveniz. Afiyet olsun.
Abartma canım.
Anne, açık içiyorsun değil. Batı.